Merhaba sevgili akrep burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceliyorum. Biraz karmaşa, biraz sıkıntı, biraz acabaların yoğun olduğu bir süreçtesin. Kafan çok karışık. Belki ailenden uzaktasın, aileni özlüyorsun. Belki yaptığın işlerle ilgili birileri önüne taş koydu. Belki bir nazar, bir büyü, bir negatif enerjiyle dolusun. Bu yüzden bir bocalamadasın. Ama Allah büyüktür, unutma. Haydi bakalım Bismillah diyelim. Evet. Ne kadar sıkıntın olsa da o kadar bir ferahlama olacak. Bir bayan, şurada saçını da görüyorsunuz. Ama çok enteresan, ayakları ters. İki yüzlü bir kadına dikkat et. Uzun saçlı, zayıf, dost gibi ama şeytan gibi çıkmış. Seni bir akrep erkeğiysen avuçlarının içine almaya çalışıp sana dost gibi gözükürken zehrini akıtmaya çalışan bir kadına dikkat et. Evet, çok bocaladın, çok yoruldun, ihanete uğradın, belki aldatıldın, belki yarım kalan bir ilişki yaşadın, belki uzun süren bir ilişkiyi noktaladın. Kendince merhamet ettin, üzüldün, böyle yapmasa mıydım dedin ama bitecek. Yalnız nazar etkin çok fazla. Lütfen nazara dikkat et. Bu sana eklem ağrısı olarak gelir, bu sana baş ağrısı olarak gelir. Bazı akrep burçları yurt dışında yaşayan, benim oğluşum da yurt dışında, onu da çok seviyorum. İnşallah kısa zamanda gelir görürüm diyeceğim yani. Hakikaten özlem başka bir şey. Yurt dışında bir iş bağlantınız olabilir, bir iş teklifi alabilirsiniz. Uçak yolculuğunuz var. Kısa zamanda alacağınız bir haberle ani bir yolculuk yapabilirsiniz. 26-27 Aralık size bazı konularla ilgili cevaplar verecektir. Dediğim gibi bir yolculuk gündeme gelecek. Ticaretle uğraşan bir akrep burcuysanız bağlantılarınızı yoğunlaştıracağınız ve işinizde güzel gelişmelerin olacağı bir süreç. Baş ağrıların var, halsizlik var. Birine aşıksın, bana yüz vermiyor mu ya da biriyle berabersin ama maalesef o insan evli. Lütfen temkinli olun. Evli bir adamdan fayda gelmez arkadaşlar. Yani evli bir insanla bir ilişki nereye kadar gider? Tabii ki bunu yanlış değerlendirmeyin. Kimseyi de eleştirmiyorum. Ama sonu olmayacaksa yapmayın. Hemen bir haberin var. Hemen temiz bir haberin var. Sabah akşam alacağım ve bunun arkasından da toplu bir para geçecek gibi gözüküyor elinize inşallah. Sevgili akrepler, Evet, sizin hayatınız, sizin döneminiz başlıyor gibi mutluluk ve şey var. Biraz da tabii dünya duygusal olarak böyle biraz yorgunsun ama dediğim gibi alacağın haberler, teklifler, ortaklık teklifi, iş teklifi birazcık da olsa seni motive edecektir. Evli ve eşiyle ilgili problemler yaşayan bir akrep burcuysan, akrebin biraz da inadı var. Birazcık da böyle dik sözleri var. Hani anlaşarak, konuşarak halledebilirsiniz diye düşünüyorum. Güçleniyorsun sevgili akrep. Güçleniyorsun ve kapıların ardına kadar açılıyor. Bir erkek var, 58-60 yaşlarında pipo içiyor. <coughs> Ve bu adamın karşısında da iki kişi, bu adam güçlü bir adam. <coughs> Bu adamla bir vesileyle tanışabilir. Bu adamdan da bir teklif alabilirsin. Deniz atın çıkmış. Sende de deniz atını ben çift kısmete yorarım. Evet, böyle dikenli yollardan geçtin ya da geçeceksin. <coughs> Ne yapacağım diye düşündüğüm bir anda sıkıştım, hiçbir şey olmuyor dediğim bir anda <coughs> pardon çocuklar. <coughs> Çok güzel bir aydınlık, çok güzel bir kapın açılıyor. Birazcık dediğim gibi sağlığa dikkat. <coughs> Benim gibi <coughs> şu öksürüğü atamadım çocuklar. <coughs> Elif harfi çıkmış. <coughs> Elif harfi, vav harfi pardon. Vav harfi teslimiyettir, kutsaldır. Sürprizler var. Özellikle bu yılın, yani bu ayın sonu ve öbür ayın başı <clears throat> sizin için çok önemli gelişmelerle dolu olarak gelecek gibi. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. <coughs> Çocuklar kusura bakmayın. <coughs> Alerjik bir durumum var. <coughs> Kedilere karşı. Ama minnoşum da yanımda yatıyor. Alerjim var diye de ondan vazgeçemem. Sokağa da tamam. Öksürebilirim, aksırabilirim ama ondan vazgeçmem. Bunu söyleyeyim. Her şey gönlünüze göre olsun inşallah. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hele ki havalar soğudu. Hele ki en çok sıcak yere, mamaya ihtiyaçları var. Mamalarını, suyunu verin.
Apartmanda oturuyorsanız açın gece kapıları. O masumlar en azından apartmanda sabaha kadar ısınsınlar, korunsunlar. Gündüz zaten gidiyorlar. İmkanınız varsa da bir hayvan sahiplenin, bir cana can olun. Onlar da size can olur. Güzel bir hafta sonu geçirin. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.